Haftaya dört bin seksen lirayla açılış yapan altın bugün hafta sonunda dört bin yüz elli liradan kapanış yapıyor. Başlayan düğün sezonu ve yaklaşan fındık sezonuyla beraber kuyumcu esnafı aslında fındık hasat sonrasından umutlu. Son dönemlerdeki altın fiyatı nasıl ilerliyor?
sekiz Ağustos iki bin yirmi beş Cuma günlerden sıcak ve nemli bir Ağustos ayına başladık. Altın fiyatları da aynı bu sıcak ve nemli mevsim gibi, havalar gibi bir sıcaklık var altın fiyatlarında, yükseliş var. Haftaya nasıl başladık? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın bazı ülkelere, özellikle Hindistan'a gümrük vergisinde yüzde yirmi beş vergi uygulaması altının ateşini biraz yükseltti. Ondan sonra İsrail'in bugün mesela bu sabah aldığı, alınan bir kararla, hükümetin aldığı kararla Gazze'yi tamamen işgal etme planı meclisinden geçti. Bu ve buna benzer durumlar altın fiyatlarının yükselmesine sebep oluyor. Ağustos ayına girerken biraz daha sakindi, biraz ateşi yükseldi altının.
Şu an gram fiyatı ne kadar bugün?
Şu anda güncel fiyatları söylüyorum. Bak tabelamızda yazar. yirmi iki ayar, yirmi iki ayar tel bilezik dört bin yüz elli, külçe altın dört bin dört yüz elli, çeyrek lira yedi bin üç yüz lira.
Son durumlarda nasıl? Şimdi geçtiğimiz günlerde fındık fiyatı da belirlendi artık. T M O fındık fiyatlarını açıkladı. Bunun altına yansıması nasıl olacak?
Şimdi beklenti, üreticinin bek-, beklediği fiyat iki yüz elli T L'ydi. Fakat yüz doksan lira, iki yüz lira civarında fiyat açıklandı. Tabii bu, buna da şükür diyememiz lazım. Çünkü öyle bir e, hatırlarsanız geçtiğimiz iki üç sene önce bir sel felaketi olmuştu. Fındık bahçeleri e, tamamen yerle bir olmuştu. Buna da şükür diyelim. Bu fındık fiyatlarının e, yükseleceğini tahmin ed- ediyorum. Bu fındık parasının da e, ilçemize ve diğer ilçelere, esnaflarına bir umut ışığı, ticaretin gelişmesinde, alışverişin iyileşmesinde. Çünkü herkes e, çarşamba genelde fındığa bel bağlamış durumda. Düğünler fındık parasıyla olacak. Üniversiteye kayıtlar fındık parasıyla olacak. Kişi otomobil alacak, fındık fiyatına fındık parasıyla olacak. Yani fındık olmazsa olmazımız yani bizim şu anda çarşambada.
Düğün demişken son zamanlarda en çok tercih edilen altın modelleri neler?
Evet, önce düğünden önce şunları göstereyim. <laughs> Düğünden, düğünde, düğünün başlangıcı tek taş. Şu görmüş olduğun tek taş. Bu evlilik teklifi sözlerde, nişanlarda ve baget olmazsa olmazıdır. Genç kızlarımız, evlenme çağındaki genç kızlarımız bunu e, damat beylerden özellikle isterler, baget ya da tek taş.
O zaman buradan damatlara duyurulur.
Damat düğünde yeni bir trend başladı. Düğün altınları, altınlarında, bileziklerinde eski yirmi gram olan bilezikler, yirmi iki ayar yirmi gram bilezikler Artık yavaş yavaş, yavaş yavaş dediğim bayağı hızlandı. Ajda bileziklere geldi. Özellikle Başak modeli çok tavsiye ediliyor. Oluklu ray modeli tavsiye ediliyor. Bunlar da bayağı revaçta şu anda.
Kendi içerisinde o zaman modellere mi ayrılıyor?
Tabii tabii modelleri var. Yaklaşık on on beş tane modeli var ama en çok tercih edilen Başak'la şu ray modeli dediğimiz bu iki model e, bayağı tutuluyor.
Peki son zamanlarda e, artık yaklaşan bir fındık sezonu var. E, şu anda altının seyri ne durumda ve fındıktan sonra yani yaklaşık bu ayın sonuna doğru altında ne gibi bir hareketlilik bekliyorsunuz?
Ya yükselme eğilimi daha fazla. Hani insanın gönlü ister ki yükselmesin, hatta düşsün. Hani daha fazla satalım. E, alıcı ulaşılabilir bir, bir fiyatı olsun. E, ama gönlümüz bunu istiyor ama maalesef dünyada bu işler böyle olmuyor, yükseliyor. Dövize bakıyorsun, Euro'da bir kıpırdanma var. E, dolara bakıyorsun, kıpırdanma var, yükseliş var. Altın fiyatları da keza öyle. Temennimiz e, bizim paramızın değeri artsın, alım gücümüz yükselsin. Hep bunu istiyoruz, hem bunu temenni ediyorum yani Allah'tan.
Fındık üreticisi e, yatırım yapmalı mı?
Fındık üreticisi e, acil bir ihtiyacı yoksa fındığını bekletsin. Bu bir tahmin olacak. Tecrübelerimize dayanarak söylüyorum. Geçen sene geçen sene e, bir arkadaşımızla bir hesapladık, oran yaptık. Fındığını satıp altın aldı. Yaklaşık yedi sekiz ay bekledi. Satmayan da yedi sekiz ay sonra sattı, aldı. Sonradan satan daha karlı çıktı. Bekleyen karlı çıktı. Ama bu tabii her zaman olmayabilir. Benim e, tavsiyem herkes ihtiyacına göre satsın yani.